Aynen derler.
Şimdi bizim karşımızda Sett var arkadaşlar. Bir önceki videoda Sett'i tokatlamıştık. 2 milyon Sett vardı ama adam iyiydi.
Bence bot bu botu alır. Çok agresif oynamazsa bir tek sıkıntı bu adam.
Muhtemelen bu Sett de iyi.
Bu oyunun sıkıntısı bu adam.
Yani Sett karşısında arkadaşlar o gerçek hasarı yemeyeceksiniz.
Bir de şu adam.
O W'sunun gerçek hasarını yemediğiniz sürece takaslardan iyi çıkarsınız. Onun haricinde Sett'in bir cacığı yok. Bir de biz Q'muzu attığımızda E ile bizi içine çekmediği sürece bir problem yok arkadaşlar. Bakalım Sett'e ezer geçeriz diye düşünüyorum. Herkese iyi seyirler. Videolar da hoşuna gidiyorsa like atıp abone olmayı unutma. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. 2000 aboneye doğru gidiyoruz. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin diyelim.
Gelmiş oğlum amına.
Şu videoya bir geçelim bakalım. Yani Sett güçlü olduğu için arkadaşlar bir levelde öyle cheese taktiği yapamayacağız. Hani adam dümdüz vursa bile bizi kesebiliyor.
Hadi.
O yüzden Q ile başlayacağım. Yavaş yavaş dürtebilirsem eğer takaslar kazanırsam keserim diye düşünüyorum. Bakacağız. Halletmeye çalışacağız. Ruh çiçeği Sett vardır dedim de yokmuş. Onun için ruh çiçeğiyle girdim ben de. Bak.
Ölümün elinden olacak.
Akıllı ol vallahi basarım Ghost'u kafana çocuk.
Gideceğim yol belli.
Flash at.
W'sunu açtı. Güzel, W denemedi bile.
Galip gelecek.
Potunu da bastı. Güzel. Lan. Sen zararlı çıkıyorsun, haberin olsun. Daha benim potum duruyor. Jungle'ın gelmezse yani sen çok zor duruma düşeceksin. Çünkü bu koridoru itmeyeceğim.
Hata yapayım deme.
Ama tabi jungle'ı gelir gelmez bu adamı öne geçirecek.
Bot yok. <laughs>
Hop. Öldün. Öldün öldün.
Baltamla yol açacağım.
Ay güzel refleks gösterdim valla. O düz vuruş atsaydı GG'ydik.
Flash gibi alacağım direkt. Hı hı.
Yani Ghost bir tık olmadı ama birazcık heyecan yaptım.
Bot hala yok.
Anladım.
Adam ışından da geldi. 5 level oldu mu peki? Olmamış. Tamam, çok fazla level diff atamayacak. Aynı anda 6 olacağız da bizim Ghost olayı kötü oldu arkadaşlar. Birazcık heyecan yaptık. Neyse problem değil. Halledeceğiz. Ya işte o gerçek hasar arkadaşlar sıkıntıya sokuyor bizi.
Keşke.
Viego da buralardaydı.
Karşı konulmaz bir güçle. Benzersiz
Yemez aslanım, yemez.
Arabada ben atayım mı?
Güzel. Bir tane de plant alıp dönersek bizim için gayet worth.
Bir bota git Eren, bota git Eren. Orayı da açalım ben.
Güzel. Gayet güzel. Flash'ı yok.
Asla geri çekilme.
Ultisi de yok.
Ha, şey ejdere girerler. Erdinç abi bana ayık ol.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Ayık ol tatlım yıkılmazsan.
Harika.
Yok. Ol lan.
Dediğim gibi adam bitikleri oynuyor ya.
Adam uçuyor dayı.
Güzel.
Ay, Aires.
Çıktı mı?
Yo yo, salmadı. Sivir de kapatıyor ama.
Geliyorum Kerem gel sen.
Ölümün elinden olacak.
Abi geliyorum.
Dom dom.
Hadi artık.
Geldim.
Güzel. Bir Jinx ultisi.
Ha.
<laughs>
Emir verildi.
Yani Sett sıktın ya kankam. O yüzden sana bir şeyler yapacağız şimdi.
O ne lan?
Yani o adam vurmuyor falan mı sana?
Yani W'sunu <laughs>
Hop.
Herifler vuruyor vallahi.
Çekilme.
arkadaşlar E
Bak bak ya.
Oğlum ne var? Orman ne varsa değil mi?
ulti kombosu yaparsanız hiçbir şekilde size W tutturamaz. Yani daha doğrusu W'ye basamaz. Çünkü E ile adamı çektiğinizde havada oluyor.
Benim almam daha hayırlı olacak.
Hiçbir skill spamlayamıyor. Bilginiz olsun.
Bir tek sivrilerle şeyi var. Hakan nereye? Kestin onları.
Biri falan mı?
İkisini de kestin abi. İkisini de kestin.
Öyle mi?
Hop.
Opens kapatıyor Ahmet onu.
Hata yapayım.
Yattı o, yattı Erdinç abi. Aha hayalet.
Flash'ı var. Arkadan bizi şey kapatıyor.
Oo.
Set kapatıyor.
Anasını arvadını. Ahmet gel gel. Her şeyim gitti.
Set kapatıyor bizi.
Setin aklını alırız, gel.
Devam etmeyin. Hırslarınıza yenik düşmeyin.
Güçlediler orayı.
Devam etmeyin.
Al düştük. Bütün skill'lerimizi kullandık.
Baltamla yol açacağım.
Adama şey derler. Wow.
Rakibin zaaflarını kullan.
Şey derler. Wow. Benim buzlukta kola dondu ha kanka. Çıkartmayı unuttum. Son kola.
Güzel.
Para da bitti.
Flash'ı yok.
Her şey üstünde.
<laughs>
Ben.
Bu arada arkadaşlar şu nerede o?
Hayret ya adam karşıda iki kişiler. Sen bir kişisin. Haksızlık.
Şu Savaş Bey'in kan zırhını bayağı bir önerdiler. O yüzden bir çıkalım bakalım. İtemde ne diyor? İlave canının %2 kadarına eşdeğer miktarda saldırı gücü sağlar diyor. Yani ne kadar can o kadar saldırı gücü. Eksik canın yüzdesine bağlı olarak en fazla saldırı gücü. Hem eksik cana nazaran hem de normal canına nazaran saldırı gücü.
Halbuki duruyordu Ahmet abi orada.
He?
Kuleye bir canını bırakmış. Ahmet abi duruyordu. Bir can.
Asla geri çekil.
Ejder'e 20 saniye ha. Buraya alıp ejderi almamız lazım.
Soloya çıkmam lazım.
Ölmeyin orada. O ne öyle? Koşuyor.
Ya ultim yok ya.
Bir daha dön. Oh.
Ultim var ya bir sıfırlansaydı ben onlara yapacağımı biliyordum da Eren. Düz vuruş.
Aa!
Darius öldü.
Gitti olanı.
Abi.
Darius öldü.
Yani sen gelene kadar adamlar üstüne çıkıyor orada.
Ben geleceğim, sakinde kalın. Victor geri itecek ki buraya anasını avradını. Geldim bu arada.
Bir can kalmadı ki.
O ne yapıyor lan?
Emir
Aa tipi geldi.
Ölüyorum ben, ölüyorum.
Kanka.
Dedim kanka burayı beşleyecekler.
Abi eksik orada.
Sen orayı bırakma ya.
Ha yapayım de.
Level geldi.
Arkalarına ışınlandım. Seni kesecekler herhalde.
Güzel.
Of çok iyi.
Bir can, bir can, bir can.
Geldi. Victor geldi.
Tipi geldi.
Ya. Oğlum.
Dörtledi mi? Wow.
Adamın E skill'iyle süzüldü abi.
Aynen gördün değil mi Veysel? Beni de öyle kesti.
Gördüm abi.
Korkaklığa tahammülüm yok.
Yakaladım mı ben seni? Yakaladım.
Benzersiz.
Oo çaldı.
<laughs>
Burada burada nerede? Nereye gitti lan o? Neyse ultim piç öldü.
Oğlum adam bizi ultisi kesti ki.
Burayı alıyorlar ha. Yardım lazım.
He?
Geliyorum. Evet.
Yokum orada ben.
Adam varsa sağına.
Şimdi geldi. Sivir sivir Kerem.
Gideceğim yol belli.
Bu ne lan?
Güzel.
Havada öldü ama.
Benim base'e bak.
Ama Victor gidiyor.
Ben gidiyorum da bir şey yapamam.
Bir kişi gidiyor. Bir gerçi bir de boşalsın.
Mid de gidiyor ki.
Galip gelecek.
Hiçbir şeyimizi kullanmadan 2 kill. Güzel oldu. Güzel oldu da.
Abi bir kişinin karar verip solaya bakması gerekecek. Bize gelmemesi gerekecek. Ya anasını sikim aldı ya herif.
Ama geldim ha.
Tetikte ol.
Sağda ulti sağ kanka, görüyorsun değil mi?
Ya. Sonya hayat kurtar.
Baltamla yol açacağım.
Öldü LeBlanc dostum. Nasıl? Öldü.
Sivir'e atlıyoruz ha amumu ona göre.
TP geldi.
Vursanız şuna.
Ulti açmaydı.
Ya o ne lan? Neye öldün? Yokum abi ben ona göre. Mid'de minyon gidiyor. Oy. Oy. Mid bir direkt beyaz. Biri sola gitsin.
Güzel.
Erşah sen sola git.
Yok evet. Birazdan 15'e düşür.
Güzel güzel.
Ben arada lan ölmüş artık.
50 saniye. İttirin abi.
Sağlam hasarımız var. Bir tık killer bende kalsaydı daha güzel olacaktı da neyse.
Kadime yönelmek. Konumlanalım Kadime. Direkt konumlanalım.
Kadim'de aynen. Kadime bir de şey lazım, görüş lazım. Ama benim flash'ım, ghost'um, her şeyim gitti ya.
Ulti açacak Vel'Koz biraz daha ilerlesin.
Aynen ha, ona göre.
Ben 20 saniye.
Burada geldi.
Bunda
Çok iyi.
Açayım ama.
Kaldı. Ona göre oynayın.
Çaldı. Ağzımıza sıçtı.
O ne abi?
Çaldı oğlum adam. Normal. Victor da soloyu açtı. Yok, kim açtı lan soloyu? Sett açtı.
Abi setsiz kaybettik böyle değil mi?
Veysel çok dürtülmeyin.
Evet. Değil mi?
Aha Vel'Koz ölüyor.
Yarık gökyüzüm.
Ölümün elinden olur.
O ne oğlum?
Fırlayacak şimdi.
Çık abi çık abi. Canı fırlıyor.
geldi bak.
Ama Vel'Koz sakat kaldı herhalde.
Base atıyor abi kardeşim.
Çok az canı var onun ya. Benim hasar yet.
Oynasak mı ya?
Abi minyon var ya.
Abi.
Toprakla tahammülüm.
Ama adamlar kuşatıyor şu an. İyi kuşatıyor.
Herhalde.
Lan yanlışlıkla totem attım.
Kerem Vel'Koz base'e gitmemiş ve canı az.
Tamam oraya ittir bekle TP atma. Burada minyon var.
Larını kullan.
Burayı verme, geliyorum. Şu an TF atabiliriz ha.
Tutabilirim bu arada.
Geliyorum.
Bu.
O üçü bir arada olunca tut ha.
Ahmet abi
Geldim ben.
Güzel koşma.
tutarım bak yaparım.
Abi yaklaşın.
Tamam. Amına koyayım. Çık çık çık. Bekleyin.
Arda geliyorum. Değilsin Veysel abi.
GG.
Oo.
Hop.
Oy oy. Belliydi ya. Böyle güzelim oyunlar arkadaşlar işte böyle gidiyor maalesef ki. O sete kabus olduk ama yapacak bir şey yok.